Karşınızda Kamar Berra.
Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri. Asırları yılların içinde yaşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi, zamanı. Her geçen gün andırır bir 23 Nisan'ı. Kalplerde inkılaban bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyoruz ulusal ülkelere. Heybetli çığ gibi bütün ulus el ele yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün 20 milyon Türk, bir tek kalp, bir tek vücut. Hepsine aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvarlar şenlik dolu gönüller ferah mesut, en kutlu bir hayatın zevki taşıyoruz.